Bahar, Banu Alya. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Yavaş yavaş yavaş. Bakın çocuklar, bunlar saç spreyleri. Saça sıkıldığı zaman saçın rengini değiştiriyor. Anlaşıldı mı? Benim işim var. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Bunları sakın alıp saçınıza, maçınıza, elinize, yüzünüze hiçbir yerinize sıkmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Kızlar bak bir daha uyarıyorum sizi. Bunları buraya bıraktım, almak yok. Tamam mı?
Tamam amca.
Ben işlerimi yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım siz de güzel güzel oyununuza devam edin göreyim.
Bay bay.
Hadi bakayım devam edin. Aferin size. Güzel güzel oynayın bakayım. Tamam. Ay ben de işlerimi yapayım bari. İnşallah onlara dokunmazlar.
Aa! Bana saçım mavi olmuş.
Senin de şey mu? Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Annemizi çağıralım.
Tamam.
Anne!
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 Ne oluyor ya? Ne oldu çocuk?
Anne!
Bu haliniz ne? Ben size o spreylere sakın dokunmayın demedim mi?
Anne bizim çok canımız istedi. Çok dokunmak istedik. İşte dokunduk, bu saçımız bu hale geldi.
Dokundunuz. Dokundunuz, saçınıza niye sıktınız kızım? Ne bu haliniz?
Anne çok merak ettik.
Nasıl düzelteceksiniz şimdi? Böyle kal.
Anne ben böyle kaldım.
Sen okula da böyle gideceksin Bahar.
Anne ben böyle okula gitmek istemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlarım hep bana güler.
Ama ben size onlara dokunmayın demedim mi? Hele Banu Alya sen, ama Banu Alya'ya çok yakışmış bu renk. Bence Banu Alya'nın saçı böyle dursun.
Hayır, istemiyorum anne.
Anne biz bu rengi hiç sevmedim. Ben pembe olmasını istiyordum.
Ne yapalım kızım? Pembe saç mı olur? Okula pembe saçla da gidemezsin. Ne yapacağız? Nasıl düzelteceğiz şimdi bu saçlarınızı?
Anne bilmiyorum hiç.
Anne.
Bizi düzel.
Bir dakika, benim sihirli çubuğum vardı ya çocuklar. Onu getireyim, hokus pokus yapayım.
Anne onu hemen getir bize eski halime dönüşsün.
Tamam bekleyin, ben hemen sihirli çubuğumu alıp geliyorum, tamam mı?
Anne.
Allah'ım yarabbim, ne yapmış bu çocuklar böyle kendilerine? Çocuklar sihirli çubuğumu buldum. İlk önce o elinizdeki spreyleri hemen bırakın bakayım oraya. Gelin bakalım.
Hadi beni yap.
İkiniz aynı anda yapayım mı? Tamam geçin yan yana. Bahar sen de geç kardeşinin yanına. Hokus pokus, abra kadabra, Bahar'la Banu Alya'nın saçının rengi eski haline gelsin. Ne oldu size böyle?
Anne tekrardan bizi bu hale mi çevirdi?
Anneciğim sihir yanlış mı oldu ya? Yoksa benim bu sihirli çubuğum mu çalışmıyor?
Sen bana bahsetmemedin.
Anne abla karabla demedi.
Aa. Emin misiniz ya, her şeyi dediğim gibi Banu Alya'nın saçı pembeye dönüşmüş. İnanmıyorum şu haline bakın. Bahar anneciğim sen de palyaçoya dönmüşsün aynı. Palyaço saçı olmuşsun. Uf, çocuklar ne yapacağız şimdi?
Anne bir daha dene, bir daha.
Ya yine yanlış bir şey olursa ne olacak?
Evet, bir daha. Anne belki olmaz, belki eski halimize dönebiliriz.
Tamam bekleyin o zaman. Tekrar deniyorum. Hokus pokus. Abra kadabra. Bahar'la Banu Alya'nın saçının rengi eski haline geri gelsin. Evet. Aa, anneciğim ya bu sihirli kumanda bozuk herhalde ya.
Anne sen yanlış mı söylüyorsun?
Anneciğim bilmiyorum ama her şeyi söylüyorum.
Fokus fokus demiyorsun.
Bence bu yanlış. Şimdi bekleyin. Bizim sihirli kumandamız vardı ya. Ben en iyisi onu getireyim. Onunla size eski halinize geri çevireceğim. Tamam, bu bozuk. En iyisi bunu bundan sonra kullanmayalım. Bu şurada dursun. Bekleyin hemen sihirli kumandayı alıp geliyorum. Sihirli kumanda neredeydi acaba ya? Kızlar sihirli kumandayı buldum. Yaşasın. Hadi bakalım, hazır mısınız eski halinize geri dönmeye?
Beni.
İkiniz aynı anda bence. Hokus pokus, abra kadabra, Bahar'la Banu Alya saç eski haline geri gelsin. Ve evet kızlar eski halinize geri geldiniz. Kızlar farkında mısınız? Bir tane hatanız nelere bedel oluyordu. Farkında mısınız? Niye böyle bir şey yaptınız? Ben size o spreylere dokunmayın demedim mi? Neden dokundunuz? Söyleyin bakayım bana.
Çok canımız istedi o yüzden.
Evet.
Bir daha eğer benim dokunmayın dediğim şeylere dokunursanız kızlar gerçekten sizi hiçbir şekilde düzeltmem. Anlaştık mı? Efendim?
Ben mavi.
Hayır tabii ki de ver şunu. Bana ya. Anne maymuna dönüştürülür mü?
Dönüştü.
Hayır. Bahar bir kere o. Anneciğim hatalı yapıyor her şeyi. Lütfen yerine koyun. Akşam akşam kızım ya. Bir şey söyleyeceğim Banu ya. Anneciğim. Hayır bakın. Size söylüyorum. Küserim. Hayır diyorum Banu ya. Anneciğim verir misin onu?
Anne kurbağaya dönüştü.
Banu Ali onu verir misin bana? Aa. Hayır Bahar. Hayır diyorum ya, saçmalamayın. Bahar, Banu Ali verir misin kızım? Bana bakın, onları çocuklar kullanmaz. Anneciğim niye böyle yapıyorsunuz? Ya yanlış bir şey olursa? Ben böyle bir gök kurbağaya dönürsem vak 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 diye. <laughs> Anneciğim yemeğinizi kim yapacak? Bahar, Banu Ali ya.
Anne sen kurbağa. Anne yapacak.
Kurbağalar yemek yapabilir mi? Ya da maymuna dönsem yapsam böyle gelsem Banu Ali'yi böyle gıdıklasam sonra olur mu?
Anne seni maymuna dönüştü.
Hayır. Sakın.
Ben de seni
Anne seni ayıya dönüştü.
Hayır. Öyle şeyler olmaz. Hadi bakayım 3'e kadar sayıyorum. Benim akıllı kızlarım. Onların ikisini verir. Sen de ver bakayım Banu Alya. Hadi. Banu Alya. Anneciğim bak elimde sihirli. Hayır hayır diyorum. Dönüşmek istemiyorum. Ver bakayım şunları. Güzel güzel oyunlarınıza devam ediyorsunuz. Bir daha dokunmayın dediğim hiçbir şeye dokunmuyorsunuz.
Tamam. Anne bak.
Anlaştık mı?
Bak ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Hayır, düşersiniz öyle. Kızım aa. Biraz yavaş oynayın. Banu Alya şimdi bir yerin acıyacak. Bana bak Bahar. Anneciğim düzgün düzgün oyunlar oynasanıza. Sizin karton bardaklarınız vardı. Onlarla oyun oynasanıza.
O yok.
Nasıl yok? Kayıp mı ettiniz? Banu Alya?
Ne?
Karton bardaklar nerede?
Şurada.
Neredeydi? Tamam hadi onlarla güzel güzel oyunlar oynasanıza. Karton bardaklarınızla. Tamam mı?
Hayır, ben onu istemiyorum.
Tamam Bahar sen kendi kendine oyna güzelce. Ya da Bahar'cığım sen biraz kitap okuyabilirsin. Sen bu arada hiç kitap okumadın, farkında mısın?
Hayır.
Ben bir daha çekeceğim.
Okula başlayacaksın. Dağıt. Aa, dağıttın onları. Anneciğim dağıtarak değil.
Bir daha çekeceğim.
En iyisi ben şunları alayım. Kızım ver bak, yine sıkacaksın şimdi saçına başına. Banu Alya.
Anne
Ya kızlar. Ya ben bu kızlarla uğraşamıyorum arkadaşlar. Kapıyı kapattım ve kurtuldum.
Anne, anne, arkadaşlarım hepsi aradı.
Efendim?
Dediler ki kostüm partisine gidiyoruz dediler. Ben de gidebilir miyim?
Hayır anneciğim, bu saatte mi söylenir kostüm partisi? Doğru düzgün kıyafetin yok, bir şeyin yok. Neyle gideceksin?
Anne ne olur.
Bunlarla kostüm partisine gidilmez. Hayır anneciğim, hemen seni tek başına yollayamam.
Ben hemen üstümü giyinirim giderim. Ay, akşam kararmadan gelirim.
Anneciğim hayır, baban izin vermez ki. Tek başına seni biliyorsun dışarı göndermiyor baban.
Babam gelmeden önce gelirim ben.
Emin misin? Söz veriyor musun?
Eminim söz.
E ama ne giyeceksin? Senin kıyafetin yok.
Anne ben giyinirim.
Ne giyineceksin? Merak ettim.
Söylemem. Çok güzel bir şey giyineceğim.
Ay. İyi, hadi o zaman hemen giyin gel çabuk. Giyineceksin. Çok merak ediyorum ya. Acaba ne aldı kendine bu yaramaz benden gizli? Bahar acele et anneciğim, çok merak ediyorum. Bahar anneciğim bir saattir bekliyorum. Neredesin ya? İnanmıyorum. Polis mi oldun sen?
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bu kıyafetle kostüm partisine gidilir mi hiç? Şaşırdın mı sen?
<laughs> Anne ben bununla gideceğim.
Anneciğim bununla olmaz ki. Seni gerçek polis falan sanarlar anneciğim. Olmaz bu. Bunu mu almıştın anneciğim? Bununla gidemezsin. Maalesef arkadaşların gidecek, sen kalacaksın.
Anne ben bunu sipariş ettim.
Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Bununla kostüm partisine gidemezsin maalesef. Olmaz. Hadi çıkart üstünü, evde oturalım o zaman. Partiyi unut sen.
Hayır.
Ama anneciğim bununla gidilmez diyorum.
Güzel kıyafet giyeceğim.
Güzel kıyafet mi giyeceksin? Başka şeyler de mi aldın yoksa?
Evet.
Hangi ara aldınız? Babanla ikiniz yaptınız değil mi bunları?
Evet.
Sizi gidiyor yaramazlar. İyi hadi çabuk onları çıkart, bekliyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim, bir de polis kıyafeti giymiş. Anneciğim bir saattir giyinemedin ya, bekliyorum hala. Aa, aa inanmıyorum, bu halin ne? <laughs> Kızım.
Evet oldum.
İskelet kız mı oldun sen? Bu kıyafetle mi gideceksin kostüm partisine?
Evet. Gideceğim.
Anneciğim böyle kostüm partisine falan gidilmez. Hep yanlış kostümler almışsın. Babanla iş yaparsan böyle olur Bahar. Bana neden söylemedin kostüm partisi olduğunu? Bana söyletseydin bu kıyafetleri aldırmazdım sana.
Anne şimdi daha da güzel bir şey giyince söz veriyorum, öyle iskelet değil, polis değil.
E ne giyeceksin? Bana da söyle o zaman.
Şimdi ben
Anneciğim ama bu kıyafet gerçekten olmaz ya.
Sürpriz.
Çok komik olmuş.
Bak böyle kopya vereyim mi?
Boşu boşuna para harcamışsınız bunlara.
Şöyle şöyle böyle kıvırcık.
Ay aklıma hiçbir şey gelmedi. İyi o zaman hadi hemen giyin de gel görelim ne almışsın acaba? Babasıyla kıyafetler almış. Bir polis kıyafeti, bir iskelet kıyafeti. Bunlar olur mu hiç kostüm için? Anneciğim niye bu kadar uzun sürdü?
Anne hazır mısın? Geliyorum.
Ay çok merak ettim. Aa, pelerini var. Ay inanmıyorum, ne acaba?
Ben ne aldım sadece?
Anneciğim altındaki iskelet kıyafetini çıkartmamışsın, üstüne Batman kostümü giymişsin. Hiç olmuş mu böyle yani?
Anne bak pelerim de var.
Dön bakayım bir nasıl olacak pelerinin. Aa, süper kahraman gibi oldun. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Aa, Bahar uçuyor arkadaşlar, inanmıyorum. Allah, ne yaptın kızım, düşecektin.
Uçtum.
Ama anneciğim sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kostüm partisine bununla da gidilmez. Altında iskelet, üstünde Batman, omuzlarında pelerin. Hiç olmamış. Sen yanlış tercih yapmışsın babanla kostüm partisi alarak. Hayır anneciğim, kesinlikle gidemezsin.
Babam bundan da almış.
Ama anneciğim baban hep yanlış şeyler almış ya. Hiç şaşırmadım nedense.
Ama ben seçtim.
Sen seçtin ama baban bunları almaması lazımdı. Kostüm partisine bir kere böyle gidilmez Bahar'cığım. Olmaz, üstünü çıkart hadi evde kal sen.
Hayır anne.
Ama anneciğim bunlarla gidilmez.
O zaman sen şimdi sipariş et.
Sipariş edemem, gelmez ki anneciğim. En az 3-4 günde geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim, evde kaldın.
Anne ne olur.
Başka kostüm aldınız mı?
Evet, son bir tane kaldı. Onu da giyeyim, verir misin?
Anneciğim hiç umudum yok ama iyi hadi bir giy gel bakalım. Ama biraz acele et çünkü baksana hava kararıyor. Çabuk anneciğim hadi bekliyorum, acele etmen lazım Bahar. Anneciğim gerçekten geç kalacaksın bak. Aa,
Anne nasıl olmuşum?
çok güzel olmuşsun Bahar. Bayıldım sana. Anneciğim bu ne güzellik.
Anne çok güzel oldun değil mi?
Allah'ım inanmıyorum.
Bak ben sana tüyleri var, kıvırcık var dedim.
Dön bakayım bir arkanı.
Ay pelerini falan var. Tacına bakın ya, çok güzel olmuşsun Bahar.
Pelin.
Anneciğim hiç umudum yoktu. Baban bir güzel bir kostüm alamaz diyordum ama çok güzel almış.
Anne ama ben geç kaldım.
Geç kaldın ama saçlarını yapmadık. Saçların böyle mi gideceksin? Ama tamam neyse, saçların böyle git, en azından bir makyaj yapalım, tamam mı? Ben bir makyaj setini getireyim mi senin?
Evet.
Kendi makyaj setini.
Olur.
Hemen onunla biraz ben sana makyaj yapayım, ondan sonra gidersin, tamam mı? Bekle beni burada anneciğim. Merak etme, o partinin en güzel kızı sen olacaksın bu güzelliğinle tabii ki. Hemen makyaj malzemelerini getiriyorum. Makyajını yapıyorum, seni hazırlıyorum, sonra hemen gidiyorsun.
Tamam.
İşte anneciğim makyaj setini de getirdim. Hemen sen şöyle azıcık geriye yaslan, elbiseni bozmadan. Ben şimdi sana güzel bir makyaj yapacağım, tamam mı? Acaba hangi renk? Tabii ki pembeyi kullanalım. Çünkü Bahar pembe renklerde.
Anne ben hayır mor mor.
Anneciğim ama mor yok ki anneciğim. Moru bitirmişsiniz.
O zaman hayır.
Pembe yapalım. Mavi mi? Tamam. Pembe ve mavi yapalım o zaman. Gözlerini kapat. Sen niye kalkıyorsun? Gözlüğünü çıkart bakalım. Çıkart gözlüğünü.
Çok güzel de güzel oldu.
Gözlerini kapat.
Bir tarafına mor, bir tarafına şey pembe.
Anneciğim iki tarafına farklı renkler mi sürelim?
Evet.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Sarı.
Tamam, bir tarafına pembe bir tarafına sarı, tamam mı? Kapat bakalım gözünü. İşte bu tarafa pembe yapıyoruz arkadaşlar.
Sarı ve ne hangi renk?
Diğer tarafına da sarı yapalım. Kapat bakalım gözlerini anneciğim. Hop anneciğim ne kadar güzel parlıyor ya bu.
Yaparım. Sarı mı en çok?
Bayıldım. Evet pembe biraz az oldu. Bir de şu pembeden sürelim. Kapalı mı gözlerin?
Evet.
Tamam kapat bakalım. İşte şimdi çok güzel oldu. Azıcık daha sarıdan sürüyorum.
Babama da göstereyim.
Annem baban işte ya, baban işten gelmeden gelmen lazım. Seni böyle görürse zaten bu kadar güzel yapmışım diye bana kızar baban. Niye benim kızım bu kadar güzel yaptın der. Partinin en güzel kızı tabii ki benim kızım olacak. Hemen gözlüğünü de takıyorsun. Hadi bakalım hemen baban gelmeden gidip geliyorsun. Ha, eteğini de hafif kaldır anneciğim yürürken. Üstüne basıp düşme, tamam mı? Hadi yürü yürü çabuk çabuk anneciğim. Hemen. Siz hangi arabaya gideceksiniz? Arkadaşların mı alacak seni?
Evet.
Tamam hadi hemen yürü bakayım, ayakkabılarını giy. Prenses ayakkabını vardı, onu da giy hemen git, tamam mı?
Tamam.
Ayakkabılarını giy gidiyorsun. Hadi. Niye bekliyorsun? Hadi hemen ayakkabılarını giy.
Anne ruj sürmeyi unuttum.
Ne oldu? Ruj mu sürmüyorduk? Anneciğim böyle çok güzelsin. Boş ver, hiç gerek yok.
Ama anne bütün arkadaşlarım ruj sürecek. Ben de sürmeyi istiyorum.
İyi, tamam hadi hemen geri git o zaman. Hemen 2 dakikada bir rujunu da süreyim. Ondan sonra gidelim.
Anne elbiseme bastı.
Ay anneciğim özür dilerim. Elbiseni falan yırtarsam şimdi sen beni mahvedersin. Hadi geç hemen. Neredeydi rujumuz? Rujumuz var mıydı ki bizim burada? Aa evet varmış.
Mor. Mor.
Pembe var. Pembe olmaz mı? Tamam.
Mor istiyorum.
Mor alalım o zaman.
Parlatıcı ruj.
Parlatıcı ruju boş ver anneciğim artık sen de yani. Otur bakayım oraya. Otur. Dudaklarını şöyle.